Soruda verilen şekillerle yanlarında bulunan sayılar arasında belli bir ilişki vardır. Bir tane üçgen verilmiş, yanında üç sayısı, üç tane üçgen yanında yedi sayısı, altı tane üçgen yanında on üç sayısı var. bin tane üçgen verilmiş. Soru işareti yerine kaç gelmesi gerektiğini bulmamız istenmektedir. Bu ilişkiyi biraz düşündüğümüz zaman şekillerle yanlarında verilen sayılar arasındaki ilişki şudur. Şekilde kullanılan çizgi sayısı üçgende, bir tane üçgende üç tane çizgi kullanıldığı için üç sayısı, üç tane üçgende bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çizgi kullandığım için yedi sayısı, altı tane üçgende yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sayısı verilmiştir. bin tane üçgende kaç çizgi kullanılmış onu bulmamız istenmektedir. Tabi burada bin tane üçgen çizip kaç tane çizgi kullanıldığını sayamayacağımız için burada kısa bir yol bulmamız lazım. Üçgen sayısına n dersek kullanılan çizgi sayısı iki n artı bir'dir. Baktığımız zaman bu kural hepsini sağlamakta. bin tane üçgende iki çarpı bin artı bir iki bin bir. Cevap A şıkkı.